İşte burada Camaro SS var arkadaşlar. Şimdi Camaro SS 2SS Coupe modelini şöyle yakından inceleyelim. Yeşil, rengarenk. Ön tasarımından başlayalım arkadaşlar. Harika bir gündüz aydınlatma var. Piyano black, panjurlar. Burada SS yazısı var. Harika bir spoiler ön tarafında. Güzel bir havalandırma girişi var burada. O jantlara diyecek bir şey yok. Goodyear'ın lastiklerini kullanmışlar. Aynı renk kaliper kullanmışlar. Bu da arka tasarımı. Arkada dörtlü bir egzoz çıkışı var. SS yazısı var. Bir de içine girelim bakalım. Kapılar, Camaro SS, Camaro arkası, bir de içine girelim bakalım. Valla içine diyecek hiçbir şeyimiz yok. Burada elektrikli bir tane park var. Sürüş modları burada. Vitesimiz burada, ekranımız var. Burada F1 kulakçıklar var. Harika bir direksiyon. Ambiyans aydınlatma da var. Burada kolçakta da ambiyans aydınlatma var. Kullanmışlar. Ha, burası Alcantara. Köşeler Alcantara. Allah, harika bir araç. Söyleyecek bir şey yok. Çerçevesiz girişler var. Koltuklara gelince SS yazısı da var burada. Harika, perfect.
Camaro SS. Burada da bilgileri var. Camaro'nun 455 beygir gücünde. Ford Shelby GT 500 var. Şimdi buna biraz yakından bakalım. Yakıyor, yakıyor. Daha ön tasarımına bakın, hemen bizi bir kobra karşılıyor. Shelby yazısı var burada. Harika bir spoiler var. Üçlü bir gündüz aydınlatma var. Tabii ki lastikler 22 inç kırmızı kaliber kullanılmış. Michelin'in lastiği. Yan tarafta da bir tane Kobra var. Arkada da bir tane kobra bizi karşılıyor. Üçlü ne denir buna? Pençe. Pençe izi mi denir stop lambasına? 4 tane egzoz var. Tür çıkış ve spoiler var.
Yeah, it's gonna be nice and quiet today. The busiest day was yesterday.
Şimdi bir de içine bakalım. Kobra'nın içi. Koltuklar arkadaşlar, herhalde söylenecek fazla bir şey yok. Kobra yazısı var burada da, bizi karşılıyor bir kobra. Şöyle içine bakalım Kobra'nın. Zaten içine girdiğinizde yani insan bir başka hissediyor. Her an böyle bir, bakın burada GT GT500 dizisi var. İşte koltuklar böyle. Burada vites değiştirme fonksiyonları var. Start stop buradan başlıyor. Burada bir tane ekran var. Burada yağ göstergesi vesaire. Havalandırmalar buradan yapılıyor. Burada sanırım kablosuz şarj özelliği de var. İklimlendirme burada. Yani bu fazla değişmeyen dijital gösterge. Bu fazla değişmiyor zaten. Harika bir direksiyon. Tabi burada da bir kobra var. Kobra amblemi, yani her yerde yılan amblemi var. Harika bir araç. Yeni Ford Shelby GT 500. Efsane. Diyor, satılık değil diyor bu araç. Shelby GT 500.